Ermenistan ordusu Paşinyan'ı istifaya çağırmış. İkinci Karabağ Savaşı'nda hezimete uğrayan Ermenistan'da siyasi kaos aslında bir başka noktaya geçti şimdi. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri Başbakan Nikol Paşinyan ve hükümeti istifaya çağırdı. Paşinyan bu bir darbe girişimidir dedi. Ermenistan Genelkurmay Başkanlığı'nın yazılı bir açıklaması olmuş. Ordunun üst kademesinin imza attığı açıklamada Paşinyan'ın başbakanlık görevini yerine getirmekte yetersiz kaldığı belirtiliyor. E, dış politikada işlenen ciddi hataların Ermenistan'ın e, çöküşün eşiğine getirdiği ifade edilmiş. Ermeni Silahlı Kuvvetleri her şeyin bir sınırı var diyerek Başbakan Paşinyan'dan ve hükümetten istifasını talep ediyor. Paşinyan ilk açıklamasında bu bir darbe girişimidir dedi. Ermenistan Genelkurmay Başkanlığı birinci yardımcısını görevden alınca hükümetle ordu arasında tansiyon tırmanmıştı. Belki bu açıklamanın kökeninde bu da var. Ordunun Paşinyan'a istifa çağrısı yapması e, bu adıma tepki niteliği de taşıyor. Nikol Paşinyan ikinci Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan ordusunun e, kesin zafer kazanmasının ardından halk protestolarına da hedef olmuştu, hatırlayacaksınız. E, hatta Moskova'ya görüşmelere giderken e, konvoyunun önü kesilmeye çalışıldı havalimanına giderken. O görüntüler de hala hafızalarda. E, ve bugüne kadar istifa çağrılarını kabul etmiş değil. E, ama bu e, Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nden gelen bu açıklamadan sonra neler olur? E, yakın takibimizde e, bu önemli gelişmeyi de hızla e, aktarmış olalım.